AK Parti İskenderun Belediye Başkan aday adayı Mehmet Soydan, Esengül sakinleriyle bir araya geldi.
Ee, ne alacağınız, ev mi alacaksınız yahut maddi bir karşılık mı alacaksınız, onlar anlaşılarak yapılacak.
Esengül son durakta bir eve misafir olan Soydan, mahalle sakinlerinin yoğun ilgisiyle karşılandı. Soydan burada kentsel dönüşüm başta olmak üzere birçok konuda mahalle sakinlerinin sorularını cevaplandırdı. Ülke ve kent gündemiyle ilgili bilgiler verdi.
E, kentsel dönüşümü ben de gittiğim yerlerde söylüyorum. Şimdi e, kentsel dönüşüm yaparken tabii herkesin rızası alınarak zaten.
Evet.
E, ne alacağınız, ev mi alacaksınız yahut maddi bir karşılık mı alacaksınız, onlar anlaşılarak yapılacak.
Evet.
Bunun çerçevesi böyle zaten. Gelip e, sizlerle görüşeceğiz yahut TOKİ aracılığıyla yaptırsak da bizler belediye olarak kendimiz bazı müteahhitlerle birlikte yaptırsak da sizlerin hakkını biz birlikte koruyacağız zaten. Yani e, bazılarına diyelim ki önceden evleri tahsis edip göndereceğiz. Burada bir kentsel dönüşüm yapılıyorsa e, onları nereye gidersen git demeyeceğiz. Onlara e, belli yerlerde evler hazırlayacağız. Ya diyelim ki o tarafta bir yerlerde yapacağımız evlerden veyahut bu taraftaki dönüşecek evlerden onlara oturulup konuşularak yapılacak. Kimsenin mağdur olmasına e, biz fırsat vermeyiz. Biz sizlerin yanında olacağız.
Evet. Tabii.
Yani bizim derdimiz öncelikle vatandaşın hakkını korumak, müteahhitlerin değil.
Evet. Tabii.
Elbette onlar da kazansın. Herkes kazanarak bu işler olması gerekir. Hem şehir kazansın, hem daha güzel yerlerde yaşayalım, hem daha güzel görünümlü bir kentte yaşayalım. Tabii ki onlar yapılırken buradaki yollar, caddeler, sokaklar da daha düzenli bir şekilde olacak.
Mutlaka.
Görünümüyle, kalitesiyle, konutlarıyla hepsi standartı yükselmiş olarak yapılacak. Ama bunlar karşılıklı rızalarla oturup anlaşılarak yapılacak. Bizler de onu teknik ekipler yaparken bizler de sizlerle her zaman görüşme halinde olacağız. Sizlerin hakkını, hukukunu da biz korumak için sizlerin yanında olacağız. Ondan hiç kuşkunuz olmasın.
Mehmet Soydan'ın ilk gündem maddesi Türkiye gündeminde hala sıcaklığını koruyan on yedi Aralık operasyonları sonrasında yaşanan gelişmeler oldu. Cumhuriyet tarihinin en büyük büyüme trendini AK Parti hükümetiyle yakalayan ülkemize karşı kurulan kirli tezgahlar ve oyunları millete anlatan Soydan, AK Parti'yi millet getirdi ve ancak millet götürebilir dedi.
Değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim, bu akşam sizlerle birlikte olmaktan
Soydan sözlerine şöyle devam etti.
bu Türkiye'nin alıştığı darbelerle kesmek istediler.
Onlarla olmayınca partiyi kapatmak istediler. Şimdi onlar da olmadı. Bir sivil darbe yaparak Türkiye'deki milletin hassasiyetlerini en iyi vuracak yerden yolsuzluk bahanesiyle hükümeti devirmeye çalışıyorlar. Bu kadar yolsuzluklar varsa milyar dolarlar falan diye üfürüyorlar biliyorsunuz. Peki bu kadar Türkiye paraları nasıl biriktirdi Merkez Bankası'nda? Peki bu kadar yatırımlar nasıl yapıldı? Ama Türkiye'deki iktidarı millet destekliyorsa milletin gözünden nasıl düşürürüz diye büyük bir çaba var, büyük bir gayret var. Biz Türkiye'de herkesin mutlu olmasını, Türkiye'de kim yoksul ise, kim kimsesiz ise, kim engelli ise parti ayrımı yapmadan Türkiye'de herkese sahip çıkmaya çalıştık. Sosyal devlet olarak bu devletin işlevlerini yerine getirmeye çalıştık. Sağlık konusunda Türkiye'de doğan herkesin on sekiz yaşına kadar devlet güvencesinde olmasını sağladık. Sağlık kurumlarında da işçi, memur ayrımlarını ortadan kaldırarak birçok düzenlemeleri yaptık. Bu ülkede fakir olana destek yaptık. Çocukların kitaplarını ücretsiz verdik. Kömür verirken dalga geçtiler. Gıda yardımı yaparken dalga geçtiler. Ama biz yetmiş altı milyonun kardeşliğini, hukukunu bu ülkede aç açıkta yaşamasın diye bütün yoksul kesimleri, kimsesizleri sahiplenmeye çalıştık. Onlara da destek olmaya çalıştık. Bir yandan da bu ülke yatırımlarına devam etti. Türkiye'nin her tarafında yatırımlar var gücüyle devam ediyor. Değişik illere gidenler görüyor, yolları görüyor, değişen şehirlerin çevresini görüyor. Bütün bunlar inanıyorum ki milletin bir oyun oynandığını gözlerden kaçıramayacak. Sizler ne yapıldı, ne yapılıyor, ne yapılmaya çalışılıyor? İnanıyorum ki vicdanınızda da, aklınızda da bunları göreceksiniz, görüyorsunuz.
Sandıkta cevaplarını vereceğiz başkanım.
Evet, inşallah. Biz Türkiye'de şunu istiyoruz. AK Parti'yi millet getirdi. Yanlış yaparsa, hizmet yapamazsa millet götürür. Ama buna razı olmayıp oyunlarla, tezgahlarla hükümeti nasıl karalarız? Türkiye İran'la enerji ticareti yapıyorsa, Irak'la yapıyorsa ve Birleşmiş Milletler buna ambargo koyuyorsa Ama Türkiye'nin çıkarlarını savunmak için Türkiye bunlarla bir şekilde ticareti yapıyorsa buna kara para veya işte anlaşılmayan paralar diyerek Türkiye'nin çıkarlarını zedelemeye, Türkiye'nin geldiği ekonomik gücü aşağı düşürmeye çalışıyorlar. Ben buradan bu tezgaha oynayanlara, bu oyunu oynayanlara biraz vicdan diyorum. Bu ülke hepimizin, bu ülkede birlikte yaşıyoruz. Çalışsınlar diğer siyasi partilerde, gelsinler halka hizmet yapmak için, halkın dertlerini çözmek için gelsinler milletten yetki alsınlar. Biz askeri darbelere de, sivil darbelere de hayır diyoruz. Biz milletle geldik, milletle gitmeyi de biz biliriz diyoruz. Süreli geliyor iktidarlar. Süreli olarak da milletin önüne çıkarlar. Millet herkesin karnesini verir. Demokrasilerde halkın gücü, milletin gücü bizim için baş tacıdır. Bize kenara çekil dur derse biz durmayı da biliriz. Kenarda beklemeyi de biliriz. Ama bu oyunlanan oyunlara, tezgahlara bir dur demenizi, otuz Mart'ta gerekli cevabı vermenizi istiyorum.
Allah'ın izniyle olacak.
Sayın Bakanımız biliyorsunuz Büyükşehir adayımız oldu. İnşallah daha buralara da gelecek. Kendileri de anlatacak. Bundan sonraki yatırımları, hedefleri de anlatacağız. Biz Büyükşehir'de öncelikle Hatay'da bir yatırımların devam etmesi için, iki kardeşlik ve barışın bu şehirde çatışmaları isteyenlerin önünü kesmek için büyük şehirde güçlü bir şekilde desteğimizi istiyoruz. İnşallah İskenderun'da da biz sağcı olsun solcu olsun, A partili B partili diyorum ki bu sefer birleşelim. Bu sefer iktidar partisiyle yürüyelim diyelim. Bu sefer hedeflerimizi büyük tutalım. Bu sefer İskenderun'umuzu hep birlikte kalkındıralım diyoruz. İnşallah İskenderun'la beraber büyük şehri ay ve yıldız gibi birlikte güçlü bir şekilde çıkaracağız. Bizim inancımız, siyaset yaparken yola çıkmışlığımız insanımızın hepsini kucaklamak. Biz burada biliyorsunuz Demirçelik'e kadar İskenderun sınırları içerisine geçti. iki yüz elli bin kişiyle biz kardeşçe yaşamak istiyoruz. İnsanları ayırmadan, etnik kökenine, mezhebine, inançlarına bakmadan İsterse gayrimüslim olsun, bu şehirde hep birlikte yaşıyoruz. İnanan inanmayan biz herkesi kucaklamak, herkese hizmet etmek için bu yola çıktık. Yaradan'dan dolayı yaradılana sahip çıkarız. Biz onları onun için severiz derken biz ona inanarak konuşuyoruz. Laf olsun diye söylemiyoruz. Dolayısıyla biz hizmet için, sizlerin gönlünü almak için İskenderun'daki ve büyük şehir aracılığıyla da büyük şehirde yaşayan bir buçuk milyonu kucaklamak, aramıza nifak sokmak isteyenlere fırsat vermemeniz için desteğinizi istiyoruz. Türkiye'nin önüne konan tezgahlara dur demeniz için Hatay'daki kardeşliği bozmak isteyenlere, mezhep çatışması çıkarmak isteyenlere dur demeniz için destek vermenizi istiyoruz.
İnşallah.